<clears throat> Herkese selam dostlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime'ı bu sefer bitirmeye çalışıyoruz. En son bir ay kadar önce bu oyunu oynamıştım. Ve düşündüm ki biz iki elde aldık. Artık oyunun bitmesi gerektiği düşünmüştüm. Ama bir bakmışız ki böyle koskocaman bir tane mekan var. Bence bu mekanla bir tane boss fight atabiliriz. Ne yazıyor burada? Oyuncak olmadan buradan kaç. Ha yok. Oyuncak koymadan buradan kaç diyor. Yani mesela burada parkur yapabilmemiz için ekstra kutular eklenmiş mesela. Wow. Buradaki kutu olayını sevdim. Bakın mesela nasıl da bu merdivenlere çıktık. Ne kadar da güzel. Bu merdivenlere çıktık da şimdi ne olacak? O aşağısı aşağıda kaldı. Ne kadar garip bir söz çıktı ya bu.
Ne alaka, mantıklıydı lan.
Şuraya yapışarak buradan geçebiliriz değil mi? Aynen. Burada galiba tekrardan bir tane elektrik sistemi yapacağız da. Direkler şurada. Aynen. Şurada bir tane kaset var. Evet, bunu şimdi kontrol. Şuradaki çizgiden geçsem acaba ne olur? Ama galiba burada atlamamız gerek. Atlamamız gerek. Ama mesela ben buradan mesela geçirdim. Buradan da geçireyim. Şimdi tekrar döneceğiz. Şimdi geçeceğiz. Yok. Başka bir türlü geçeceğiz. Bu ne örümcek ağı gibi ya. Bir kere dolansan yeterliydi zaten be Kerem. Ah. Buradan iki kere doldum. Tamam. Buradan geleceğim. Bunun finish yeri burası. Aynen. Biz bunu neden yaptık? Ben teknik olarak şu anda uçuyorum değil mi? Buraya geçemiyorum. Biz nereye gideriz? Şuraya atlayalım. Woohoo! Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Bence büyük bir ihtimal başka el alacağız. Yani başka türlü ne olacak ki? Bakın mesela burada merdiven var. Merdiven az önce tırmandığımız merdivene benziyor.
Kestik.
Bastım. Hı. Harbi korkutuyor ya bir anda o ses gelince yani. Ama bu Playtime işte bir tane gerilim oyunu olduğunu düşünüyorum.
Aynen, kesinlikle gerilim oyunu ya.
Çatı Tattletale videosundaki gibi bana çok büyük acılar çıkartmasınız. Şuraya tırmanırsam tırmanabilecek miyim? Ki ben tırmanırım ya bence.
Mesela şuradaki kutulardan bir tane alsam hiçbir şey olmaz mesela. Kutu neden zıplıyor? Kutunun zıplama alışkanlığı var galiba. Buna katılıyorum. Şuradaki minnak kutuyu alsak bence daha ekonomik olur. Gel lan buraya.
Azıcık boş yaptıktan sonra.
Mesela bunlar az önce parlamıyordu. Aa. Nedir bu? Ya burada eğilerek geçemem değil mi? Ne kadar mantıksız ya. Abi buradan gidiyor.
Vallahi mı?
Oradan buradan şimdi geçecek. Oradan arkadan dolanacak, buraya gelecek. Bizim galiba burayı açmamız gerek. Nasıl açacağız şimdi biz orayı? Dur şimdi nasıl açabiliriz? Oyuncak olmadan buradan çık diyor ya. Oyuncak olmadan nasıl buradan çıkalım? Burayı da açayım. Sonuncusunu da açacağım. Sonuncusuna sürpriz bir şey çıkacağını düşünüyorum.
<clears throat> Arkadaşlar ben buraları kestim. Yine işte böyle makine var falan. Garip bir tane bug var böyle. Makine boruyu kesmiyor. Saçma. Yani ne diyeyim yani, çok saçma yani. Oraları göstermek isterdim ama gerçekten boş kol mol çeviriyoruz. Öyle yani. Kaldığımız yerden devam edelim.
Aa, Herobrine. Ne biçim tam boru ya, saliseler içerisinde düzenebiliyor. Godzilla mısın be birader? İnsana ne bakıyorsun öylesi öyle yani, Herobrine oldu. Yok, beni gözüyle takip ediyor. Sapık mısın oğlum sen? Sapık oğlum sapık, zaten trene benziyor. Hatta trene de benzemiyor. Kutu lan bu. Kutusun sen oğlum, kutu kutu. Hiçbir zaman kardeşinin gibi olamayacağım. Bak mesela kardeşi bir salyangoz, diğeri de salyangoz. Bu ne? Oyuncağımız. Engelleyebiliyor muyum? Aldık. Aldık. Evet aldık. Tekrardan mı çalıştıracağız? Yo, tekrar çalıştırılmıyor. Allah Allah.
Çok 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 uzun zaman sonra.
Wow. Burası açıldı. Aa, o ne? Yoksa düşündüğüm şey mi? Galiba düşündüğüm şey. Huggy Wuggy oyuncağı geldi evimde. Evimde şu anda Huggy Wuggy oyuncağı var. Uhu. Aa.
Direkt ben kendisi geldi. Sana ne oldu o ponçik yüze? Şu ponçik tatlılığa ne oldu sana öyle? <laughs> Yapmam gerekiyordu bunu. Şöyle tipine kadar bakabiliyor muyuz? Oho, içine bakabilir miyim? Teşekkür ederim. İçinizde ne var? Uy, dişiniz sapsarı, o kadar sarı ki yani benim şuradaki kollarımdan daha sarı. O kadar sarı ki dişiniz var ki yani dişinizin içinden mavi kokuyor. Yaklaşır mısın sen bana? Burada ne var acaba? Buna geçmiyoruz. Buradan ne çıkacak? Aa. <gasps> Hareket etmeye başladı. Yo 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 yo. Olmaz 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 olmaz. Hayır, öyle yapmıyorduk. Öyle ne yapıyorsun? Aa. Arkamdan mı geliyor? Yo. Tam Huggy Wuggy'den kurtulduk canım, değil mi? Onun Huggy Wuggy olmadığını düşünüyorum. Çünkü neden olsun ki yani? Bu oyun bence oynanmaya değer ya. Sizce değer mi bu oyun oynanmaya? <gasps> Uyudum ya. Geç şuradan. Hayır, yo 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 yo. Yok ya. O tamam. Duvarın içinden de geçti. Tamam. Çok garip. Orada kapı kapandı. Neyse. Geçebilir miyim ben buradan? Bu Huggy peşimizi bırakmıyor ki yani. Ne yapacağız? Ellerimizle öldürecek miyiz onu? Yani bunda. Sen ne güzel masum bir tane oyuncaktın. Şimdi ne oldu sana ya, Allah Allah, mutantlaştın. <coughs> Bir kayboluyorsun var ya. Çok garip. Geliyor musun? Gel. Geliyor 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 geliyor. <gasps> Bay bay. Ay, yok oldu. Yok oldu, yok oldu. Tamam. Burada 1-2 saniye boyunca gelmiyor. Aa, geliyor geliyor. Oradan ben nasıl geçeyim ki ya? Buradan geçebilir miyim? Oo. Aa! Geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş. Arka. Tamam ben bu. O. Ne?
Kaçırım ki. <laughs> Burada ne kadar çok hızı var ya. Ya ben kaçtım ki. Şuradaki engeli atla, atla engeli, atla engeli, atla engeli. Gelecek, gelecek. Kapı var Allah'tan. Gelecek. Ah, kaçtık, kaçtık. Kaçtık. Ah, ne? Evet, geldi bizimki. Ne yapıyorsun lan? Ya kaçırım ki senden. Aa bak kaçtım bile yani. Burada aslında kalabiliriz. Yemek suyu yok ama. Kaçacağız. Saat bilmem kaç ya. Ben de bu videosu çekiyorum ya. Sabah öğlen falan yayınlarım ben ona göre. Ya. Bay Hacı Bekir lokumu. Aynen. Masmavisin. Aa. Sen ciddi anlamda gülüyorsun ya. Sen bana bağımlı mısın? Ciddi anlamda bana bağımlı ya. Geçelim şu şekilde. Geliyor mu? Ana gitti. <laughs> Gitti. Uğraşırım ki yani. Galiba o adamlar gerçekten yapmış ya oyunu. Oyunu yaparken azıcık düşünmüşler. O dibimde mi? Ensemdesin zannettim ya. Şimdi ensemde misin? Yo. Hadi bay bay. Çekil, geçmemiz lazım bizim buradan ya. Nasıl geçeceğiz? Yukarı mı tırmanacağız? Aa bak mesela kutu var. Kutu gel buraya. Kutu. O.
Gidiyor bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet.
Oo. Sert oldu bu. Geçebilir miyim acaba? Huggy ile aynı kaderi paylaşmak istemiyorum. Zıplamadan zıpladım az önce. Şuradan geçebilir miyim? Zıpla, zıpla. Ah, buraya düştüm. Tamam güzel ya. Buraya düştüğümde şükür. Geçeyim şuradan. Kim bilir Huggy buralarda nerededir ya. Adam yerin diplerine girdi.
Niye bir tane kasetini aldık biz? Aa, o mistik kedi alanında yanımızda. Kaseti nereye takabiliriz ki yani? Bu bana bir yerden tanıdık geliyor bu çiçek. Spor avcılığı mı yaptınız arkadaş? Bunlar süs niyetine mi konulur ya? Buradan gerçekten geçecek miyiz? Ben bu müziği bir yerden duymuştum ya. Müziği galiba bir yerden çalmışlar. Evin üstüne keşke çıkabilsek. Aa minder. Ben burada yaşarım valla. Müziği çalmışlar diyecektim. Wow. Sen bunu açıp jumpscare atmazsın değil mi? İstemiş.
You opened my case.
Google konuştum ya az önce. Aa bitti. Bu kadar mıydı ya oyun? Baya bence oynamanızı tavsiye ederim he. Bence oynayın arkadaşlar. Oyun bulmacalı, güzel, aksiyonlu bir tane oyundu bana göre. Birkaç yeri çalmışlar yani baktığınızda. Öyle yani, ne yalan söyleyeyim. Öyle yani, öyle. Öyle de olmak zorunda yani. Her neyse ben bu videoyu editleyeceğim ve öğlen akşam civarları yayınlarım zaten. Haydi bay bay. Görüşürüz.